Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Videolarını attığım sistemimi tanıtacağım size kısaca. Çok bir zamanınızı almadan. Sistemim kolon olarak ve ünite olarak Pıoneer. Amfim Reis Audio. Diğer amfim de Cadence xenic. Sistemimi 3750 D serisi Pioneer'ın Midrax tape'ini kullanıyorum. Şu şekilde kısaca Midrax özelliğini de göstereyim. İki adet amfim bulunmakta. Bir tanesi Cadence xenic. Cadence Zenith'ı 4 adet TSS 20'me bağladım. Bu şekilde ön direkteki TSS'ler. Bir de arka direkte var. Arka pandizotta var. Bu şekilde. Ayrıca Reis Audio 700'e 5 amfim var. 100 RMS. Onlara da 6965 V3'ü bağladım. 4 adet pandizotlarda. Bu şekilde. Yine aynı şekilde 700'e 5'e kolonlarla beraber görmüş olduğunuz Pıoneer Pro 350 serisi tweeter'a bağladım. Ayrıca bir de ön kolonlarda, ön kapı kolonunda Forx midrange var. Hemen kısa bir ses denemesi yapacağım size. Ufak bir şekilde.
Aklımdan çıkmaz, anladım ki bir tanem sensiz yaşanmaz. Huzurla aldım bir resmi kaldı. Anladım ki bir tanem sensiz yaşanmaz. Huzurla kaldım.
Halil Yıldırım.
Güzel derdi çocukken aşka, sanki uçarmış tutulan aşka. Anlatılanlar başka, yaşanan başka. Bir daha sevmek için heves mi kaldı?
Zaten videolarımda da ses tatmin edici bir şekilde var. Sistemi zaten kendi aracımın aküsüyle besliyorum. 70 amper aküm var. Basım yok. 30 santim JBL'in bası vardı. İşim gereği bagajımda yer kaplamaması için sattım onu. 20 santimlik bir Forx almayı düşünüyorum. Sistem bu kadar arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim.
Halil Yıldırım.